Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber, yanımda kuzenimle beraber video çekeceğiz. Şöyle. Tamam, buna gerek yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size nasıl tabletlerde, yani Casper tablette nasıl ekranı rengini değiştirmeyi göstereceğim. Hiç şey yapmaya gerek yok. Yapmaya gerek yok. Böyle açıyorsunuz, açıyorsunuz. Arkadaşlar şunları sileyim. Arkadaşlar şöyle açıyorsunuz. Böyle çıkıyor. Düzenleye tıklıyorsunuz. Benim şurada renkleri çevir. Bazılarım burada olabilir. Ben buraya aldım. Renkleri çevire diyorsunuz. Arkadaşlar bakın şimdi. Bunu tıklayacaksınız. Renkleri çevire tıklıyorsunuz. Böyle renkler siyah olan her yer şey yani hmm, beyaz oluyor.
Beyaz gibi.
Evet.